Borsa durmadan aksiyonun olduğu stresli bir yer. E arada tabii stresi de atmak lazım. Sizler için bu şatafatlı, heyecanlı hayatı yansıtan beş filmi sıraladık. Listemizin beşinci sırasında iki bin on bir yapımı Too Big to Fail var. Film iki bin sekiz krizi sırasında Amerika'nın yaptığı müdahaleleri ve bu müdahalelerin perde arkasını anlatıyor. Listemizin dördüncü sırasında birçoğunuzun bildiği Wolf of the Wall Street var. Başrolünde Leonardo DiCaprio'nun oynadığı bu film bir borsacının şatafatlı ve çalkantılı hayatını gözler önüne seriyor. Üçüncü sıramızda iki bin on bir yapımı The Margin Call var. Bu film küresel finans krizi sırasında bir yatırım şirketinin nasıl hızlı aksiyon aldığını ve bu aksiyonun önemini gözler önüne seriyor. İkinci filmimiz iki bin on beşte çıkan The Big Short. Bu filmimiz iki bin sekiz küresel finans krizini çarpıcı bir dille ele alıyor. Listemizin birinci sırasında ise bin dokuz yüz seksen yedi yapımı Wall Street var. Bu filmde hırslı bir borsacının Wall Street merdivenlerine nasıl tırmandığını görebiliyoruz. Sizlerin de önerdiği borsa filmleri var mı?